Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. iki bin on bir yılında yazmış olduğum Suçluya Sahip Çıkmak Suç Ortaklığıdır başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. Her toplumda duygularını esir olarak yanlış yapan ve suça bulaşan insanlar vardır. Bu insanların toplumun huzur, güven ve emniyetini bozmamaları için işledikleri suça uygun cezalara çarptırılmaları akıl ve mantığın bir gereğidir. Eğer cezayı hak eden davranışlara gereken yapılmayacak olursa o toplumda suç oranlarında ciddi artışlar yaşanması kaçınılmazdır. Dolayısıyla hiçbir suç cezasız kalmamalı ve hak edene hak ettiği ceza mutlaka verilmelidir. Ülkemizde de zaman zaman suça bulaşan ve hukukun dışına çıkan insanlar olmuştur ve olmaktadır. Bu insanların işledikleri suçlar ciddi deliller ispatlandığında onlar da hak ettikleri ceza neyse onu mutlaka almalıdır. Hiç kimse hukukun önünde kendisine bir ayrıcalık beklememeli ve hak ettiği ceza neyse onu mutlaka ama mutlaka almalıdır. Öte yandan topluma düşen bazı görevler de vardır. Toplum da suça ve suçluya sahip çıkmamalıdır. Bazı aidiyetlere bakarak duygusal kararlar almak ve ortaya dökülen pislikleri görmezlikten gelmek yanlıştır. Bunun da İslam'ın hukuk ve ahlak anlayışıyla zerre kadar bağdaşmadığı açıktır. Müslümanlara bu yakışmaz. Aklı başına samimi bir insana düşen görev, hata yapan kendi babası, annesi, eşi, oğlu, kız kardeşi veya bir yakını bile olsa onun da hukuk önünde yargılanmasını sağlamak olmalıdır. Zira kızım Fatıma da aynı yanlış yapacak olsa ona da bu cezayı uygulardım diyen Hazreti Peygamber'i anlamak, onu sevmek ve onun gibi olmaktır. Peygamberin bu sünnetini de uygulamaktır. Ancak görüyoruz ki zamanımızda bazı insanlar suç işlemeye devam ediyor. Bu kimselerin işledikleri suçlar kamera görüntüleriyle, fotoğraflarla, mahkeme kararlarıyla, dinlenen telefon görüşmeleriyle, teknik ve fiziki takiplerle, ciddi bilgi ve belgelerle, güvenilir tanıkların ifadeleriyle, olay yerine bırakılan ya da unutulan sağlam belge, bulgu ve kanıtlarla, D N A örnekleriyle, silah ya da suç aletlerinin zanlıların evine ya da sakladıkları yerden çıkmasıyla ve buna benzer başka delillerle desteklendiği halde hala bazı kimselerin suçluları savunarak tüm bu delilleri görmezlikten gelmeleri yandaşlık, art niyet ya da cehaletin bir sonucudur. Yahut tamamen duygusal alınmış kararlardan başkası değildir ki her durumda da sorumluluk böyle yapan kişilere aittir. Bu yapılan yanlıştır. Oysa iyi bir insanın yapması gereken suçlunun işlediği suça sahip çıkmamak, mağdurların ve hukukun evrensel ilkelerinin yanında yer almak ve her zaman hakkı ve adaleti savunmak olmalıdır. Hukukun ilkelerini hiçe sayarak kendi yanlışlarını savunmak en büyük ilkesizlik ve onursuzluktur. Kim suç işlediyse gitsin yargı önünde hesap versin. Masum olduğunu ispat etmiyor edemiyorsa da hak ettiği cezayı çeksin diyemeyen bir insanın gerçek anlamda ahlaki olgunluğa erişmediği gün gibi aşikardır. Ortaya dökülen o kadar bilgi ve belgeye, tanık ifadelere, teknik takipler sonucu elde edilen dokümanlara, sesli, görüntülü ve yazılı kayıtlara rağmen hala suçluyu savunmak ve bunlar bir iftiradır demek de kesinlikle kabul edilebilir bir davranış değildir. Kendilerinden birisi suç işleyince bunlar iftiradır demek, o kadar delili görmezlikten gelmek doğru değildir. Polisleri, savcıları, hakimleri ve itiraz halinde bir üst mahkemenin üyelerini dahi ikna eden bütün bilgi ve belgeleri görmezlikten gelerek sevdiği insanları haksız ve adaletsiz yere savunmak doğru ve uygun değildir.
İftira olmadığı delillerle kanıtlanan, delillerle kanıtlanan gerçeklerin gün gibi ortaya çıktığı durumlarda bile çıkıp utanmadan bu resmen iftira, iftiradır demek, yanlışa ve suçluya taraftar olmak, ciddi bir vebali üstlenmek demektir. Ayrıca bu yapılan apaçık bir suç ortaklığıdır. Adalete vurulan bir darbedir, hukukun ilkelerini tamamen göz ardı etmektir. Sonuç olarak iyi zan beslemek elbette doğrudur. Ancak bütün somut delillere rağmen yanlış yapan kimseyi savunmak da yanlıştır. Bu aradaki ince ayrıntıyı iyi fark etmek gerekir. Bunu yapamayanların kendilerine zulmettikleri açıktır. Bu itibarla suçluya sahip çıkmanın pasif suç ortaklığı olduğu akıldan çıkartılmamalıdır diyorum. Beni ilgiyle takip eden herkesi saygıyla selamlıyorum. iki bin on bir yılındaki köşe yazılarımızı böylece seslendirmiş olduk. iki bin on iki yılının köşe yazılarına buluşmak üzere diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selam ve saygılarımla.